Merhaba arkadaşlar. Biz bugün sizlerle bir Minecraft videosu çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya bakınız. Hmm, görüyorsunuz. Hmm, Minecraft yenilenmiş. on bir nokta bir. Evet. on iki nokta sıfır <clears throat> gelseydi arkadaşlar çok güzel redstone falan olurdu. <clears throat> Şimdi oyunumuza girelim arkadaşlar. Güzelim iki bin on beş. Hayır Allah belanı. <clears throat> Ben biliyorum arkadaşlar bu neden çalışmıyor. Pocket <clears throat> Inventory var ya. Onun için çalışmıyor. Buraya beş yazalım. Allah belanı versin çalış. Ben zaten bir tane yatak götürmüştüm. Yatağımız da boşa gitti. Nerede bu Pocket Inventory? Evet burada. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bir tane üç yüz elli beş. Bu bed arkadaşlar, yatağımız. Yatağımız hazır oldu. Çok güzel. İnşallah bu da onun gibi bok çıkmaz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi video falan kasmıyor. Evet, ağaç kesmekle başlayalım. Ağaçlar da inek gibi buraların ağaçları. İnek demiş söz mü ula? Cana bakın, can bu şurada duruyor arkadaşlar. Güzel yani. Hmm, bu ne oluyor lan? Nasıl çıkıyor da? Evet arkadaşlar şu anda hiçbir fikrim yok benim. Bu ağaçlar hakkında. Hmm, ben bu arada kanalımı yeni açtım. İsmim Tural Oyunda. La buradan nasıl çıkarım ben? Nasıl? Buradan biraz suya, şöyle suya atlayalım. Atladık.
Yeni mi geldi la bu? Ben bunu hiç görmedim. Lan bir crafting oluşsun. Bize balta, kazma, kürek ve kılıç arkadaşlar. Botu yapmak için ne var la botu yapmaya? Hmm, evet, bundan iki tane yapalım arkadaşlar. Bok gibi çalışıyor. Arkadaşlar bok gibi çalışıyor her şey. Ula bunu gördünüz mü? Ömrümde ilk kez böyle bir şey hıyarlık görüyorum arkadaşlar. Şimdi biz direkt toprağın altına inelim. Bakalım bir şeyler var mı? Taş falan kazı, kazacağımız için arıyoruz. Lan dur burada la. Evet arkadaşlar. Taş burnumuzun dibindeymiş. Biraz kömür bulursak her şey düzelir arkadaşlar. Her şeyimiz yenilenir. Zaten lan oynayalım hadi. Bir sakatlık yapın. Ne kadar like ve beğenme gelirse çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle toprağı şuraya koyayım mı? Evet. Ağaç bu oyunda temel kaynağımız. Ağaç olmazsa bir şey yapamayız. Zaten yirmi üç tane. Şuranı da şöyle kapayalım. Crafting table'ımızı buraya koyalım arkadaşlar. Bir tane taş, bir tane taş kazma, bir tane taş kılıç. Lan bunlardan çok yapalım. İşimize yarar ne de olsa bir gün gelir. Gün gelir devran geçer. Minecraft on iki nokta sıfır olur.
Evet, çok güzel. Lan bu nasıl ağaç? Benden bile büyük la bu ağaç. Bunu kırmak için bayağı zaman gerekecek la. Bunu en iyisi ben kırmayayım, kırtırtırayım. Evet, bu ne la? Bu tepemin üstünde olan da kırayım. Bana bir manetilik yapmasın. Zaten bu bok yer bana manetilik falan yapar. La bitti bu. Bitti la bitti. Yatağımız olduğuna göre artık buradan source'a gidebilirim. Bu nerede? Lan Allah belanı versin senin olan. Lan Allah cezanı versin, gitsene. Burası ne karışık bir meşe la. Evet, şurada gördüğünüz gibi yemek hazırlayacağım la bunlardan. Arayalım. Arayan bulur arkadaşlar. Zaten ben yere baka baka gideyim. Koyun. Evet arkadaşlar. Bir tane yemeğimiz hazır arkadaşlar. Hmm, gidelim. Bence köy falan bularım. Köyde köyün yemeklerini bitir bitir bitmez. Pekmez yiyorum, pekmez. Ben buraya neden geldim ki zaten? Gidelim gidelim nereye gidelimse.
Burada. Burada bir bok olmuş ama ben ne bileyim ne boku. Ne buralar çok karanlık. Korkuyorum. Korkuyorum la. Bu ne? Gece oluyor zaten. Yat ulan. Lan gebertirim lan seni. Bu neden yatmıyor? Güneş de battı işte la, yat. Allah belanı verir la senin. Yatsana. Yattı şükür Allah'ıma. Sabahında buralar çok ışıklı oluyor. Yolumu yitirdim la. Ağaçları geliyor. Ne burası düzgün bir yer değil. Azıcık kaldım ben de bu bok gibi yerde. Şuradan bir çıkayım. Bir koyun geçsem bir koyun. Koyun neredesin? Allah belanı verir. Çık ortaya. Çık benim minnoş koyunum. Çık koyun. Koyun kesip bir de domuz kesip pastırma yapacağım. Ye bitmez. Ne keyifliyse. Lan. Ben vallahi sıkıldım burada. Ancak gidiyorum burada. Hıyar gibi gidiyorum. Neyse arkadaşlar. Birinci bölümümüzün sonuna yaklaşıyoruz. iki üç dakikada oynayayım. Ara veririm. elli yedinci bölümü çekeceğim. Arkadaşlar bu bölümler elli bölüm olacak. elli bölüm. Zaten elli bölüm olursa çok güzel olur. O salak İbrahim Minecraft'ta oyun oynuyor var ya. Salak o harbiden. Salakla. Geçsene. Neden çatmıyor lan? La benimki de çatmıyor.
İnek angırma. Atların başında gitmişten bir fayda yok. Allah belasını vermiş bir geberteceğim. Geberle geber. Burada senden ben ben ben. Benden başka bir geberdi. Allah rahmet eylesin. Lan adamlar salak abi. Lan buradan ben demin gitmedim mi? Aynı yer olursa evet. Ben oradan kurtulduğum için bir koyun kesiyorum. İki tane koyun kestim. Akşama kebap pişirip yiyeceğim ailemle birlikte. La benim burada ailem mi var? Minecraft ailem olur. Evet Allah'ım. Güzel Allah'ım, çıktım o cehennemden. Domuzu kesip pirzola yapacağım. Pirzolayı da yiyeceğim, yiyeceğim. Hay yazıklar. Hay gebertmeyeyim sizi. Gebertirsem şimdi anneniz falan üstüme gelir beni döver. Nehir gölü, nehir. Nil çayı var ya, Nil. Ben nereye gidiyorum? Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.